Tekrar merhaba arkadaşlar. Dersimize, hata düzelten kodlar dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videoda ufak bir aksaklıktan dolayı tekrar bu videoyu ne yapacağız? Devam ettireceğiz örneğimizi. Biz bir kod yazmıştık. Kod ailesi yazmıştık iki tane. Bunları biz tekrar yazalım. Şurası 1. Şimdi ne demiştik? Bu kodlarımızın bizim uzunluğu vardı. Uzunluklarını ne yapıyorduk? Sayıyorduk. 2, 4, 5. Bu bizim ne oluyor? Kodumuzun uzunluğu oluyor. Biz bu kodları ne yaptık? Aslında en başta anlattığımız bir kümenin içinden seçtik. Yani bir ne yaptık aslında? Bir A kümesinin içinden seçtik. Ama bu A kümesine biz özel olarak burada ne diyoruz? Z2 grubu, Z2 kümesi diyoruz. Bu Z2'nin içinde hangi elemanlar vardı? Doğal olarak 0 ve 1'ler vardı. Biz 0 ve 1'leri kullanarak 5 uzunluğunda ne yaptık? İfadeler oluşturduk. Bu ifadelerin şimdi bizim ne yapmamız lazım? Minimum uzaklığını bulmamız lazım. Minimum uzaklıkta ne yapıyorduk? İki tane bu bileşenlerin neyine bakıyorduk? Farklı olanlarına. Şimdi dikkat edersek burada 0 var, burada bir 1 var. Burada aslında ne var? Bir farklı bir durum var. 1'e 1 bir sıkıntı yok. 0'a 0 bir sıkıntı yok. 0'a 1 yine bir sıkıntı var. Alacağımız bir yer var. Ve 1'e 0. Burada da ne var aslında? Bir sıkıntı mevcut. O zaman 1, 2, 3 tane durumdan dolayı benim minimum uzaklığım burada ne oldu arkadaşlar? 3 olarak kaldı. Ben bunu kalıcı olması bakımıyla nasıl formülize edebilirim? Matematiksel olarak nasıl ifade edebilirim? Şu şekilde derim arkadaşlar. Minimum uzaklık eşittir DC'dir. Yani o da eşittir nedir? Minimum DXY'lerin minimumudur. Burada önemli olan nedir arkadaşlar? XY'ler bu kod grubunun elemanları ve birbirinden ne oluyor? Farklı oluyor. Minimum uzaklık bu şekildedir. Şimdi devam edersek arkadaşlar, biz diğer derste yazmıştık, onu tekrar yazalım. N, M, D diye bir ifade yazmıştık. Her zaman bu aklımızda kalması lazım. N burada neydi? Kodun uzunluğu idi. M neydi? Kodun eleman sayısıydı.
Eleman sayısıydı. Buradaki D ifadesi ise bizim kodumuzun minimum uzaklığıydı. Şimdi devam edecek olursak şunu yapacağız. Şöyle bir örnek yapacağız. Konunun daha iyi anlaşılması için. Diyelim ki biz bir kod grubu yazacağız. Sözlerden oluşacak bu tabii ki haliyle. Ne olsun? Mesela diyelim ki 0, 0, 1 olsun. 0, 0, 0 olsun. 0, 1, 0 olsun. 0, 1, 1 olsun ve 4 tane yetsin şimdilik. Şimdi bunlar aslında biz bir kod grubu yazdık. Bunlar nelerden oluşuyor? Kod sözlerden. Şimdi ben şu kısmı, yani şu ilk yazdığım ifadeyi müsaadenizle işlerim daha kolay olsun diye x1, şu kısmı x2, şu kısmı x3 ve son kısmı da x4 olarak yazayım. Şimdi ben bu kod grubundaki minimum uzaklığı bulmaya çalışacağım. Az önce iki tane ifade vermiştik. Şimdi 4 tanesinin arasındaki duruma bakacağım ben. Diyorum ki x1 ile x2 arasındaki uzaklık nedir acaba? Ben uzaklık bulmam için minimum uzaklık tanımı ne diyordu bana? Bunların uzaklığının minimumunu bulmam lazım. Şimdi burada bakalım. Ne yapıyorduk? Karşılaştıracağız. X1 durumuyla x2 durumunu. Tekrar yazmayayım ben, bakalım. İlk bileşeni 0, ilk bileşeni 0. Sıkıntı var mı? Hayır, yok. İkinci bileşeni 0, ikinci bileşeni 0. Sıkıntı var mı? Yok. Üçüncü bileşeni 1, burada 0. Bir farklılık oldu. Bir tane farklılık yakalayabildiğim için sadece ne diyeceğim bu kısma? 1 diyeceğim. Şimdi neye bakalım? X1 ile x3 arasında. Yani alt altalar zaten daha rahat olacak. X1 bu kısım, x3 bu kısım. Şimdi bakıyorum 0 var, 0 var, hiçbir sıkıntı yok. 0 var, 1 var, bir tane sıkıntı geldi. 1 var, 0 var, ikinci bir sıkıntı yakaladım. Ne yazıyorum bunun içinde? 2 yazıyorum. Şimdi D, yani metriğim için x1 ile x4 arasındaki uzaklığa bakayım. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. X1'im yine şu ifade, x4 hangi ifade? Bu ifade. 0 var, 0 var, hiçbir sıkıntı yok. 0 var, 1 var, bir tane sıkıntı geldi. 1 var, 1 var. Burada da bir durum yok. Sadece şu görüldüğü üzere ikinci bileşenler farklı. Farklı bileşen sayısını arıyorum ben haliyle. O zaman ne olacaktır bu da? 1 olacaktır.
Neye bakmam gerekiyor şimdi? Mesela x1 ile x2'ye baktık. 1 ile 3'e, 1 ile 4'e baktık. Şimdi neye bakalım? X2 ile x3'e bakalım. X2 bu, x3 bu. 0, 0 hiçbir problem yok. 0, 1 bir sıkıntı var burada. 0, 0. Sadece yine ne oldu? Ortadaki bileşenlerde bir farklılık oluştu. Bir tane farklı durum bulduğum için buna da ne yazacağım? 1 yazacağım. Şimdi kime bakmam gerekiyor? D, x3, x4'e bakmam gerekiyor. X3 ile x4'e bakalım. 0'a 0, 1'e 1, 0'a 1. Sadece şu son bileşenlerde, son üçüncü bileşenlerde ne çıktı? Bir sıkıntı çıktı. O zaman ne diyeceğim ben bunu da? 1 diyeceğim. 1 ile 2'ye baktık. 1 ile 3'e baktık. 1 ile 4'e baktık. 2 ile 3'e baktık. 3 ile 4'e baktık. Şimdi bir de neye bakalım? Ona bakmayı unutmayalım. 2, x2 ile x4'ü atladık. Ona bakalım. Şu alt alta olan durumlar. 0'a 0, 0'a 0 bir sıkıntı yok. 0'a 1 sıkıntı. 0'a 1 yine bir sıkıntı. Yani şu bileşen ve şu bileşenler farklı olduğu için bunda da kaç tane durum çıktı? 2 tane. Benim burada ne yorum yapmam lazım? Minimum uzaklığı bulmam için haliyle şu durumlardaki minimum uzaklıklara bakmam lazım. Oluşabilen sonuçlar ne zaten? Bir 1 var, bir 2 var. Bunlar 1, 1, şunlar 2. O zaman benim buradaki minimum uzaklığım, yani ne yazmam lazım? C kodu için minimum uzaklık ne olacak? Şu ifadelerin minimumu. O zaman ona ne diyeceğim ben? 1'dir deyip bırakacağım. Şimdi devam edeceğiz. Peki ben bunu buldum. Sıkıntılı durumları buldum. Aradaki minimum uzaklığı buldum farklı bileşenleri inceleyerek. Bu bana ne sağlayacak? Şimdi onları tespit edeceğiz. Onları anlamaya çalışacağız. Öncelikle şu kavramı verelim biz. Diyelim ki biz D için ne demiştik? Minimum uzaklık. Minimum uzaklığı bulduk. Bu bulduğumuz sayıyı da biz kalktık T1'e eşitledik. Buradan T'yi bulursak biz C kodu için ne diyeceğiz? T hata Tespit eder. Unutmuyoruz bunu. T hata tespit eder diyoruz. Şimdi örnek verelim. Burada unutmamamız gereken bir şey daha var. T artı 1'e eşitliyoruz her zaman. Mesela diyelim ki biz herhangi bir C1 kod ailesi için minimum uzaklık hesapladık diyelim ki verilen bir soru karşısında ve bunu 5 olarak bulduk. Sistem bize ne yapmamızı söylüyor? Bu 5 sayısını kime eşitle diyor. Kaç tane hata tespit edeceğini bulmak için. T artı 1'e eşitle diyor. Ben buradan T'yi ne bulurum? Haliyle 4 bulurum. Ben ne diyeceğim o zaman? Bu C1 kodu, C1 kod kısmı kaç tane hata tespit eder? 4 tane hata tespit eder. Diyelim ki bir C2 için biz bunu yaptık ve bu da atıyorum 7 çıktı. Yine ne yapıyoruz? T artı 1 eşittir 7 diyoruz. Buradan T ne çıkıyor? 6. O zaman C2 kodu 6 tane hatayı ne yapıyor arkadaşlar? Tespit ediyor. Şimdi devam edelim tekrar. İkinci bir kavrama geçiyoruz. O da şu. Bu minimum uzaklık kavramını eğer bulduğum sonucu ben 2t artı 1'e şeklinde yazarsam, yazılırsa diyelim. Bu sefer şunu söyleyeceğim ben. C kodu T tane hatayı, bu önemli, düzeltir. Az önce ben ne yapmıştım? T artı 1'e eşitlemiştim. T artı 1'e eşitlersem ne kadar hata tespit edeceğini buluyorum. 2T artı 1'e eşitlersem ne kadar hata düzelteceğini buluyorum. Örnek mesela ne yapalım? Demin ne yapmıştık? DC1'i 5 demiştik. Ben bunu neye eşitliyorum şimdi? 2T artı 1'e eşitliyorum. Attım biri öbür tarafa, 2 ile sadeleştirdim. Matematiksel işlemlerimi yaptım. Ne buldum burada T'yi? 2 olarak buldum. O zaman ne diyeceğim? C1 kodu 2 hatayı düzeltir. 2 hataya kadar bu düzeltebiliyor. Tamam. Mesela bu ikisini birleştirelim biz. Diyelim ki bir C3 kodumuz var. Minimum uzaklığında diyelim ki biz ne yaptık? 5 bulduk. 5 bulduk demeyelim. Onu söyledik zaten. Kaç olsun mesela? 3 olsun. 3 olsun. Ne diyor sistem bana? T artı 1'e eşitlersen, eşitleyelim.
Bu bulduğun ifade senin neyini söylüyor? Ne kadar tespit edebileceğini söylüyor. Ama eğer 2t artı 1'e eşitlersen ne kadar hata düzelteceğini buluyor. Şimdi bizim için önemli olan bir şey var. Şurada 2t artı 1 kavramı var. Bazı durumlarda 2t artı 2'ye eşitleyeceğiz. Bazı durumlarda 2t artı 1'e. Tahmin edeceğiniz gibi 2t artı 1'i ne zaman kullanacağız? Minimum uzaklığımız tek sayısı. 2t artı 2'yi ne zaman kullanacağız? Minimum uzaklığımız çift sayıysa. Bir tek bu zamanlarda kullanacağız bu ifadeleri. Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor.